Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle Brick-Force adlı oyunu oynayacağız bugün. Yalnız ben bu oyunda bayağı bir acemiyim. Hani daha önce de böyle bir free to play oyun oynamamıştım. Oynadığım free to play oyunlar çok fazla değil. Bu bayağı bir değişik bir oyun. Böyle Team Fortress'a da benziyor, Minecraft'a da benziyor. Değişik, garip bir oyun. Bu oyunu yetkilileri önerdiler kendileri direkt olarak oyuna bir oyunumuza bir bakın falan gibisine. Hani siz arada geliyorsunuz kanalıma bakın diyorsunuz ya. Neyse. Brick-Force oynayalı fazla olmadı. Bir ya da iki kere oynamışımdır en fazla. Şimdi bu oyuna bir göz atalım. Aynı zamanda ben oynayayım. Acemiliğimi görün, gülün, eğlenin. Yapalım işte bir şeyler. Sunucu listesinden Beginner'ı seçiyorum. Beginner her neyse işte. Gördüğünüz gibi damdazlak karakterim böyle çıktı ortaya. Ne kafa, küp kafa. Al yanaklı, küp kafalı bir karakter. Gerçekten ne bileyim, çizimler hoşuma gitti böyle hani anime tarzında. Müzik de zaten direkt olarak anime tarzında. Tabi böyle damdazlak savaşa gitmek olmaz. Ben üzerime bir şeyler alayım. Ne alayım? Askerler için başlangıç kiti var mesela setlerden. Hani direkt olarak onu alayım ya. Al bunu. Al bunu. Tamam. Bunu da tamam. Hı. Şimdi mağazadan çıkalım. Nesnelerime giriyoruz. Setler. Kullan abi. 7 gün boyunca bunu kullanabileceğiz. Ne oldu? Aldık mı bunu şimdi? Ne yaptık biz ya? Ha tabi bunlar. Tamam.
Ben öyle niye onu direkt olarak öyle kaldım ya? Aksesuarlara bakalım. Bunları hep ekleyelim ya. Ya benim karakter niye değişmiyor, böyle şey gibi kaldı, <laughs> damdazlak kaldı ya. Neyse. Karakterler yok. Eylem paneli, silahlar, silahları daha bilmiyorum. Dur bakalım. Aksesuarlar. Ya neden giyemiyoruz ya? Neyse. Alet çantası. Ağır birik silahı ne? Neyse. Tamam. Bu da tamam. Tamam. Hızlı girelim oyuna ya. Öyle 1998. Ultra Justin, Mineman B, Rama Butter. Bunlarla oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım ya. Aa, tipe bak. Bu ne oğlum, kıpkırmızı la? Şş, dayı sen gitmişsin herhalde. Ne oluyor lan? He, ben sana göstereceğim biraz sonra, merak etme. Lan dağılın oğlum, dağılın. Çıkın. Bura ne böyle? Çıksana oğlum. Bu kim ateş ediyor ya? Yakalarsam. Rama Batır. Rama batıracağım, geleceğim sana. Dur bekle. Var mı lan öyle arkadan müdahale? Ağlama abi, niye ağlıyorsun ya? Sen gel bakayım, gel gel. Gördüğünüz gibi <laughs> ne deniyor o şeye? Tabiri caizse Allah Allah, bura bayağı bir zormuş ya. Neyse. Devam Servet, başaracaksın, devam. Kafadan kafadan kafadan.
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 Kırmızı takım kazandı.
Ne yaptı? Anam Türkçe lan. Türkçe konuşuyor. Vay vay vay. Oran. Bakalım. Geri. Tamam. Ben hazırım abi. Ya niye kaçtınız? Hepsi kaçtı ya. Müzik de bayağı eğlenceliymiş ha. Ben bu müziği <laughs> her gün dinlerim herhalde böyle. Na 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 na. Aa, ne güzel dinliyorduk ya. Neyse. Ready. Ne haber?
Başlayalım.
Hadi bakalım.
Bitirmemiz gereken bir görev var.
Hadi bakalım.
Elinizden geleni yapın.
Kim seslendirmiş acaba? Çok <laughs> merak ediyorum. Neyse. Hani dayı, ben senin gibi niye giyinemiyorum ya? Bak hele bak. Lan nereye düştüm? Sen kimsin? Bu kim? Neredeyim? Nereye gidiyorsun? Arkadaş ne oluyor ya? İçeride başka bir olay var. Dayı o kanatlar güzelmiş ya. Bak hele. Neyse.
Bomba geliyor.
Nereye? Abi ne yaptın ya? Ya bu haritayı kim yapmış ya?
Bomba geliyor.
Çok mu uğraşmış? Şuna bak. Lan yoksa bura benim haritam mı lan?
Bomba geliyor.
Dur hele, ben böyle bir şey yapmıştım.
Mavi takım kazandı.
Allah Allah Allah. Benim haritam mı lan burası? He. Kimse yoktu ki. Hey hey hey. Bu ben miyim şimdi? Ben hangi şuyum herhalde. Allah Allah. Neyse, eşyalarım diyor da bir daha şu piyade çantası, piyade kaskı, piyade yeleği. Bunları bir giymeye bir çalışayım mı bakalım. Nerede o?
Ha, donat diyeceğiz ya. Tamam. Tamam abi. Donatalım. Hop. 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 Ha şöyle ya. Adama benzeyelim ya. Bak ne güzel oldu. La la la. Böyle çocukken şey oynardık ya. Lego oynardık. Aklıma o geldi ya. Gerçi alakasız ama neyse. Askeri cephane, piyade. Ben niye onu aldım ki? Neyse. Boşuna para harcadık. Neyse hadi bakalım. Nasıl oldu? Güzel oldu herhalde. Bakayım sana bir. Dön bakayım. Ha, iyi oldu lan. Thunder 47. Kalaşnikov değil mi lan bu Thunder 47? Thunder 47. Other 69. Çok etkili diyor. Evet. Bunu kullanalım bakalım. Tamam. Donat sen onu hacı. Ha. Ha, şimdi konuşun bakalım. Lan öyle damdazlık giriyorduk oyuna. Hı. Ha şöyle. Bir de niye hareket edemiyorum ya? Hareket etsene hacı. Hı. Bu düşman mı şimdi? Anet bak gelirsem. Gülme öyle deli gibi. Gerçi ben de karşıya öyle deli gibi gülüyorumdur da. Ne oldu ha? Ne oldu? Ha, öldü işte. Öldü. Yalnız animasyonlar çok şeker ya. Schnitzel.
Bomba geliyor.
Bomba geliyor. Ne oldu? Niye öldün lan? Anam kim öldürdü bunlar? Vay eşek herif. Adamlar. Adam öldü, beni öldürdü değil mi? Ne güzel.
Sanırım sesi biraz daha kıssam fena olmayacak. Dur bakalım. Şuradan biraz daha kısalım. Evet. Şimdi gelin lan. Şimdi gelin.
Bomba geliyor.
Arkadaşım seni orada görmekle aha. Yani bu videoyu gören bütün akrabalar falan, arkadaşlar falan hep dalga geçecekler benimle. Servet çocuk musun? Şuna bak. Anime izleyene nasıl bebek misin dedikleri gibi hani bunu da oynayana.
Bomba geliyor.
Ne oluyor lan? Sasuke. Japon musun abi? Ya of, bu ne ya? O onu indiriyor. Ne yaptın lan sen? Herife bak, tepeme düştü. Lan sen ne yapıyorsun? Öyle kafana indiririm işte. Ya Sasuke, seni tanıdım oğlum. Seni tanıdım. Geliyorum, bekle. Nerede o?
Anlaşıldı.
Ne anlaşılıyor oğlum?
Anlaşıldı.
Ne anlaşılıyor oğlum? Ne diyorsunuz siz ya?
Bomba geliyor.
Bomba geliyor.
Kırmızı takım.
Ne oldu? Yenildik mi? Biri ölmüş zaten direkt. Olmadı ya. Yenildik yani.
Nasıl çıkacağız buradan? Lan bilmeden Alman serverına girmişiz arkadaşım. Neyse. Neyse, önemli değil. Oyun odaları. Buradan çık. Buradan da çık. İnşa et var ama inşa eti valla yani ne yalan söyleyeyim. Dur ya. Harita yöneticisi. Ha, şurada bir haritam var ama hani böyle ilginç bir müzikle beraber. Hop güm. Böyle değişik bir eser yapmaya çalışıyordum burada. Gördüğünüz gibi böyle futuristik, geleceğe dönük bir eser olacaktı bu. Ne diyorum lan ben? Neyse. Buradan ne oldu, gitti. Tekrar koy oraya. Hı. Buradan işte sağ tuşla tuğlayı yerleştiriyoruz. Daha doğrusu tuğla mıydı bu, her neyse işte. Sol tuşla da siliyoruz. Sol klikle yani. Sol tikle. Tik. Tiki değil, tik. Heh. Şimdi buradan bu şekilde yaparak böyle binalar oluşturuyoruz. Tabi bunda uzman olan arkadaşlar varsa aranızda biliyorum ki ukalalık yapacak. Ve biliyorum ki abi o öyle şöyle yaparsan şöyle oluyor, şöyle yaparsan şöyle oluyor falan diye bayağı bir şeyler söyleyecek. Evet, çünkü ben noob'um yani bu oyunda. Hani söylese haksız değil ama kendim öğrenmek istiyorum. Hani çok abartmadan oyunu bana öğretebilirsiniz hani. Oynayanlarınız varsa içinizde. Eğer oynayanlarınız yoksa açıklamaya bir link koyacağım. Oradan üye olun. Hatta orada benim referans linkim olacak ve bana kazandıracaksınız. <laughs> Bana para kazandıracaksınız arkadaşlar. <laughs> Falan. Yok yok, şaka. Para değil de. Ne haber kanka, nasılsın? How are you? Oğlum Almanca konuşuyorsun da sen şimdi ben Almanca seninle konuşursam. Hello. Neredeydi bu? Ich bin Adam odadan çıktı, korktu lan, ne oluyor, bu ne diyor lan, bu Almanca ne konuşamadı, bir şey dedi de ne dedi falan modunda kaçtı adam. Neyse. Neyse biz devam edelim. Gördüğünüz gibi böyle sağ klik oluşturuyor, sol klik siliyor, böyle değişik, böyle hiçbir halta yaramayan, yani daha doğrusu benim yaptığım gibi hiçbir işe yaramayan bir ne olduğu da belirsiz bir şey yapabiliyorsunuz. Her neyse. İşte böyle ilginç bir oyun. Valla bunun <laughs> serisini yapar mıyım bilmiyorum hani. Ama serisini yaparsam çok ilginç olur ya. Free to play oyunun serisi falan böyle. Evet. Oynamak isteyeniniz varsa belki oyunda beni yakalarsınız. Hani o da bir seçenek. Bu ne? Kaydet ya, ne kaydı? Gidelim. Belki oyunda beni yakalarsınız. Açıklamaya linki koyacağım. Referans linkimi. Oradan üye olmayan arkadaşlar üye olsun. Siz üye olunca ben görürüm zaten. Herhalde öyle bir şey var, bilmiyorum. Neyse. Böyle ilginç bir oyun. Hani karakterleri falan, müzikler hoşuma gitti. Ya tipe bak ya. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle güzel bir videoda, böyle bir oyunda. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.